Herkese tekrardan merhabalar dostlar, ben Sezer. Bugün sizlerle birlikte Sezer Akkaya kanalına uzun bir aradan sonra tekrardan video atmaya karar verdim arkadaşlar. Hemen sizlere açıklamak istiyorum. Biliyorsunuz ki yaklaşık iki buçuk haftadır video atmıyorum ve Sezer Akkaya kanalında yavaş yavaş bittiğini görmüş durumdasınız. Lakin öyle hisse kapılmayın çünkü ben yoruldum arkadaşlar. Yani biliyorsunuz ki on beş bin, yirmi bin, otuz binleri görürken birdenbire sonrasında üç binleri, iki binleri, bin binleri görmeye başladık ve bu da insanın hevesini kırmaya başlayan bir durum. Onun için de dedim ki biraz ara vereyim, biraz dinleneyim. Latom kanalına emek vereyim. Çünkü biliyorsunuz ki arkadaşlar Sezer Akkaya kanalı Latom kanalından az izleniyor. Ve bu da gerçekten yorucu bir durum. Ne desem bilemiyorum. Bir de shorts atıyorum oraya özellikle. Neyse arkadaşlar, bugünden itibaren Sezer Akkaya kanalına devam edeceğiz. Şubat'tan itibaren de seçim oyununun yeni versiyonuna devam edeceğiz aynı şekilde. Bugün sizlere Türk oyununu tanıtacağım. Kendileri sağ olsun bana Discord üzerine ulaştılar. Ve ben de dedim ki tamam gönderin hemen bir oynayalım bakalım. Çünkü gerçekten arkadaşlar açtığımda açılış sekansını çok beğendim. Özel bir sinematik eklemişler. Onu da sizlere göstermek istiyorum. Şimdi oyunumuzu açalım isterseniz. Space Kraft adında bir oyun. Gidip istek listenize ekleyebilirsiniz. Açıklama kısmında görebilirsiniz. Arkadaşlar bakar mısınız? Çok da güzel olmuş. Ellerine sağlık. üç kişi yapmış sanırsam. Yanlışsam düzeltin. Yani uzayda geçen bir oyun. iki D sanırsam. Bakacağız ve göreceğiz. Özel sinematikleri de var. Ya Türk oyun sektörü büyümeye başladı ya. Bizim oyun daha çıkmadı. Too Last. Evet. Türkçemiz var mı ya? Türkçe yok mu? Ayıp ediyorsunuz ya. <laughs> Hocam Campaign New Game yapalım. Tam benim İngilizce var zaten ya. Şu mobillerde oynadığım oyunlara benziyor. Contact Terminal. Hey Tom, it's me. Merhaba Tom. E işte ben. From Our Time Research Laboratory. E, dışarıda arama zamanımız geldi gibi bir şey diyor. I know this is always the A I, but no must collaborate. Good luck. İyi şanslar diyor işte ya. Şimdi arkadaşlar sanırsam bu benim. E, kontroller nasılmış? Wow. İzin verirsen çıkacağım abim. E, görevlere bakalım be. Portalı bul diyor. Portal sanırsam bana bayağı uzak arkadaşlar. Bu ne oğlum? <laughs> Parkur gibi bir şey ya. Hadi abi az kaldı. Aşağıda bir yerde. Yönlendirici eklemeleri gerçekten güzel olmuş. Abi bir şans daha ver be. Evet arkadaşlar. Yönetmek gerçekten zor gibi. Hadi oğlum. He, sürekli basmayacaksın zaten ya. Bunu kim koydu buraya ya? Aa, teleport burada burada burada. Hayır.
La oğlum az kaldı. Abi beni de al, kurban oldum. Aldı la. Sanırsam direkt olarak terminallere varmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Nerede peki? Bu ne lan? <laughs> Parti var galiba içeride. Bunu böyle park edeceğimi söyleme bana. Benim ehliyetim yok kardeşim burada. Benim motor ehliyetim var. Hadi oğlum. Sayılır bence. Repair. Abi <laughs> onarıyorlar arkadaşlar içeride. Ya az önce dibimden parti çeker gibi bir adam yaptı ya. O adam kimdi acaba ya? Tıt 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 tıt. Take off land again. Tamam. Yine mi geliyor baba? <laughs> Müziğe bak. E biz nasıl çıkacağız buradan? E bir şey al diyor. Docking arm. He, bir şey alacağız tamam. Yeniden koysana abi şuraya. Kardeşim tasarımlar çok güzel olmuş bu arada. Ellerinize kollarınıza sağlık. Tamam. Upgrade. Upgrade. Oo, buraya gitmemi istiyorlar. Close. Evet, kilidi açtık arkadaşlar. Ya yine geliyorlar. <laughs> Oğlum içeride kim var? Bu müziği kim açıyor? Kontroller bu arada çok zor. Dayı bu ne ya? Ha, bunu kaldıracağım ben. Tamam, ben yanlış anladım oğlum olayı. Ne oluyor la? Activate the docking arm. Aa. <laughs> Arkadaşlar ön izlenim benim böyle oluyor işte gördüğünüz üzere. Tamam, ben bunu yarı kaldırırım bak şimdi. Evet, yine geçiyorlar. <laughs> Abi içeride kim var bilmiyorum ama müzikleri çok iyi. Tıt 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 tıt. Tamam. Doldurdum abi yakıtımı. Yine buraya mı? Yine gelecekler. Ben adım gibi eminim. Biraz sonra sesleri gelir. Tıt tıt tıt. Artık öğrendim, fark ettiniz mi?
Upgrade. Müzik yine çalıyor. Bu neymiş? Madencilik mi yapacağız? Yakıt yok diyor oyun. Geminin sağlığı yokmuş, pardon. Yakıt var. Ben öğrendim bu arada ha. Öğrenemedim galiba ya. Kapat şunu bir. İyiyim iyiyim, bir şeyim yok. Ne olur baştan başlamasın. Bir de tutorial oynuyoruz arkadaşlar. Ee, ne oldu? Ha, buradan. Tamam. İyi, güzel. Checkpoint var. Ama benim gemiyi keşke bir ustalar bir gözden geçireydi benim gemiyi ya. Ne geliyorlar ya. Keşke böyle direkt buraya oturmak yerine böyle kutunun içini iş- işaretleseler. Biz de en azından şunu bir repairle ya. Biz de en azından tam oturunca oturmuş gibi olsa. Oh be. Evet, sağ ellerine sağlık kardeşim. E bir daha mı oturup kalkmam lazım buraya? Al. Upgrade olmuyor. Close. Tamam, şimdi oraya gidebiliriz. Kristali koleklemem lazım. Hayır hayır hayır, dur dur, sakin ol, sakin ol. Çarpınca nane yok. Aha, aldım. Oo, enerjisini alıyorum arkadaşlar. Oo. Eyvallah hocam. Tamam, bırak artık bunu. Bununla bir işimiz kalmadı. Lakin <laughs> arkadaşlar gerçekten çok zor bu arada. Ben böyle izliyorsunuz ya. Abi şunu şöyle yap ya diyeceksiniz büyük ihtimal. Abi, vallahi bak öyle değil. E artık koymamışlar işaret. Evet, geldim. Upgrade. Ne demek param yetmiyor? Bize var dediler. Ya müzik. Evet şimdi ya müziğe bak abi, delireceğim. Bu müzik niye böyle sürekli yavaş geçip duruyor oradan. Bir de şeyci değil arkadaşlar hani. Çok güzel. <laughs> Q E Oo. Kardeşim şunu al şunu.
Oldu mu? Olmuş. Ya <laughs> yine geçiyorlar. Hadi abi. Hadi. Tortural artık özgürsün diyor arkadaşlar. Tamamladım. Kontak istasyonunu bul diyor. Bir de hikaye var ha. Kontak istasyonu nerede? Artık özgür müyüm yani? Onu mu demek istiyorsun? Lanet olsun. Aa, bu o geçen şey gibi. Tıt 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 tıt. Ha, bir yere kadar çıkabiliyoruz. Sanırsam kontak istasyonu aşağıda. Aşağıda masmavi bir şey var arkadaşlar. <laughs> Oğlum siz kimsiniz ya? Kontak istasyon burası galiba. Kontak istasyon burası değil gibi. Burası mı? Aa bak bak. Ne yapmamı istiyorsun şimdi? Find the contact station. Tamam. İyi abi buldum. Burası değil mi işte kontak istasyonu? Bu tür oyunlar hiç beceremiyorum bu arada arkadaşlar, onu da söyleyeyim. Ben buraya bir şey atayım mı? Ya oğlum siz kimsiniz ya? Mahalle arası kekolar gibi. Hayır hayır dur dur. Lan lan. Lan. Kardeşim gerçek uzay sentifisi var bunda ya. Heh. Hadi gidelim. <laughs> Ne olur. <laughs> Ben bunu böyle burnumda götürürüm abi. Ne olur o adamlar yanından geçmesin. <laughs> Ne geliyorlar? Armani. Baba nerede benim? Neydi, çarşafım mı neydi? Vallahi bir şey becerdim. Aha. Çek gücü abi. Oo. <laughs> Ver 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 ver.
Tamam arkadaşlar. Bitirdik işini. Şurada da var bir tane. Ben buradan var ya bir farm yaparım. Ya yine. Bunu alabiliyor mu? Ver abi. Benim repair'e ihtiyacım var, tamam mı? Allah kahretsin ya. Ha! Tuğa, bak bu çocuk oynuyor ha. Tamam, biraz da şöyle destekleyelim. Gel buraya. <laughs> Çek abi bütün gücü. Hayır hayır hayır. Aa! <laughs> Dur dur. Dayı bir görün ya. Adam bizi görmüyor. Canım çok az. Tamam. Ha tamam, kutuya girince direkt algılıyor, güzel. Onu öyle oturtturmak çok zor olurdu. Oh, repairle abi, repairle. Sevdim lan oyunu. Sanırım artık içimdeki iki D oyun çoğalmaya başladı arkadaşlar. Vallahi ellerinize sağlık hocam. Şimdi ben gidip şu kutu... Aa, burada da varmış, dur. Böyle hafiften hafiften götürebilirim ben bunu. Hayır hayır, ne olur. <laughs> Kafamı sallıyorum şu an, göremiyorsunuz ama. Hocam bu tabelaya çarpıyormuşuz. Bak bak bak. Bak bu çocuk var ya, eğim yapacak şimdi, iyi bak. E eğime bakın. Allah kahretsin beni ya. Dayı götürme onu, götürme. Dayı. <laughs> Allah belanı versin sen. Ver şunu. Bak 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 bak. Allah kahretsin, ben nereye geldim? Şurada bir yerde bak, o haritaya baktım. Adam hala götürüyor galiba arkadaşlar ya. Benim yakıt da bitti. Adam aldı götürdü bak ya. Ama ayıp kardeşim yani.
Yakıt almam lazım. Yakıtı şuradan alacağız. Belki benim o elması orada bulurum. Aa. Kafama vurdum ya. Arka rüzgarı hesaplayamadım. Rüzgarı. Vallahi ben bir şey söyleyeyim mi arkadaşlar? Ben oyunu çok beğendim. Destek olmamız lazım. Erzurum gibi vahşet bir oyun değil. Gayet güzel. Çok tatlı bir oyun. Hocam bir bana yakıt verin. Al. Fulle depoyu. Depoyu fulluyorum arkadaşlar. Görüşürüz hocam. üç yüz lira tuttu galiba ya. Ha, kontrol istasyon burası olsa gerek. Aa. Lan beni bırak, beni bırak, beni bırak. Bunu da al abi. Buna kabloları bağlayacaksın deme bana. Buna kabloları bağlayacağız. Abi. Arkadaşlar şu an zor zamanlardan geçiyorum. Lütfen buna inanın. Şu kabloları bağlayacağım sanırsam diye düşünüyorum ama. Tamam. Al abi. <laughs> Ne olur al abi. Aha. Yuh artık ondan ondan bağlayacağım. Arkadaşlar ben nane yedim gibi ya. O zaman şöyle yapalım bak. Önce tamam şöyle aç abi. Al bakayım bunu. Abi hadi abim. Al bunu da al. Ebesini ondan bağlayacağım. Şöyle bak usul usul. Hadi. Al. Dayı bir gelin yardım edin ya. Bir iki ucunu elinden tutun ya. Bu ne biçim söz lan. İşin ucundan tutun ya.
Niye öyle oldu ya? Kardeşim. Dur geçme. Ben buradan var ya şöyle. Bak fark ettiyseniz hani usul usul çarpınca hiçbir şey olmuyor. Tamam. Ne oluyor? Repair the power lines mı? Daha ne yapayım oğlum? Bir de gidip bir yerde sıkıntı. Şunu, aa bak bak bak. Ucunda bir şey var, gördünüz mü? Neyse iyi oldu arkadaşlar. Oradan başlayacağım bak. Ben şuradan bir gideyim kendimi repairleyeyim ya. Önce buradan bir gaz alayım abi. Oh. Hocam depoyu fırla. Şimdi dokuz canlı oraya gitmeye çalışmam lazım. Abi gelin bir yardım edin, kurban oldum ya. Tamam. Bas abi repair'i. iki yüz, üç yüz lira tamirat arkadaşlar. üç yüz lira bak, üç yüz. Valla çok güzel oyun olmuş. Oh. Tamam şimdi buraya doğru yola çıktım bakalım. Çok gittim ya. Oo, güzel güzel. Ya bu çocuk var ya, matematiği de var bak bak. Üste tekrar ediyorum. Yaklaştım. Hadi. Şunu ver. Bunun ucuna bir şey koyacağım deme bana ya. Gideyim bari ucuna bir şey alıp da gideyim. Bırak şunu. Geldik mi? Hayır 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 sen. Ana benim o şey hala onda gidiyor. Şerefsiz onda hala ya. Almış götürmüş abi. Adam ucunda elinde götürüyor onu. Nerede? Şurada bir yerde kutu falan var mı? Kafamı çarptım. Ya bak görüyor musun bu çocuk neler yapıyor. Hadi abi git. Al bakalım.
Umarım bu olur. Çünkü ben gerçekten yoruldum. O ne lan öyle? Oo! Aman hocam, aman. Aman hiç sakın çocuklar duymasın. Gizlice ayrılalım. Vallahi geldim. Vallahi gücüm de yetmiyor ha. Hayır hayır. Bu ne peki? Bu ne işe yarıyor? Sakın bana onu tartma falan bir şey yap deme. Bak korkarım ha. Tartmayla alakalı bir şey gibi duruyor. Vallahi koydum. Gücünü emiyor arkadaşlar. Ya bir gelin yardım edin. Kurban olduklarım, bir gelin yardım edin. Ne olacak şimdi? Ucundaki şeyi de ben çekecekmişim gibi hissediyorum. Çekmeyecek çünkü. Tamam. Evet. Antenleri kontrol et diyor. Ananı. Tamam. Hocam bu beni idare eder ya. Şaka yapıyorsun. Tamam. Hocam bölgeyi nasıl temizleyeyim? Bunun gitti olduğu bölgeyi temizle diyor. Bakayım ne varmış. Ne var lan burada? Sanırsam ben olayı yanlış anladım. Geri gel. Bence var ya. Onu onu satayım. Şimdi o bak kırmızı yanıyor. Demek ki bir derdi var arkadaşlar. Ama diyelim ki başka bölümlerde devam edelim diyelim. Bence güzel oyun. Hatta size Steam sayfasını göstereyim. Next hocam. What you like? Evet. Evet arkadaşlar, oyunumuz burası. Ee, Space Kraft adında bir oyun. Güzel bir oyun. Gelin bir deneyin. Plan demosu var. Demosunu oynayın. Yapımcısı Türk. Ellerinize sağlık hocam. Ellerinize sağlık. İkisi de katılmışlar. Yani güzel oyuna benziyor. Gidin bir deneyin. Ben oynadım. üç yüz altmış beş megabayt bir şey. Çok da kolay bir şey. Ee, kontrolleri çok zor. Ben daha böyle şeyler görmedim bir de biliyorsunuz. Ben zaten böyle hani bir, şey, bir şeylerin gücünü çekip para kazanmayı falan seviyorum. Burada güzel bir şekilde anlatmışlar zaten. Ee, gidin bir deneyin arkadaşlar. Bakın kopyalıyorum. Açıklama kısmında bulacaksınız linkini. Görüşmek üzere. Hepinizi seviyorum. Bay bay.